Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, ziraidon sürecinin 3. günü bugün. Gördüğünüz gibi bitkilerim hep örtü altında. Videoyu açmadan önce meteorolojiye baktım. Sabaha karşı kar yağışı gösteriyordu %55. Fakat yağmura dönüşmüş. Yarın 0 derece, sonraki iki günde yine -1 derece gösteriyor. Yine o da her zaman gibi ya değişir ya yükselir ya kaybolur. Buraya ısıtıcımı falan hep getirmiştim. Ama ısıtıcımı yakmadım. Şöyle bunları bu şekilde örttüm. Yukarısı biliyorsunuz hep açılmıştı. Hani bir daha ziraidon olmaz diye hep açmıştım yukarının örtüsünü. Ve bitkilerimi de hatta saksılarımı şöyle hep asmıştım. Sonrasında dedim ki ya hani ne olur ne olmaz gece yine ben örteyim dedim. Böyle bu şekilde örttüm. Sabah geldim şu kapıyı açmak için. İyi ki de örtmüşüm arkadaşlar. Şöyle şurayı bir açayım. <laughs> Dalaştı iyice. Bir dakika. Şurayı açamadım. Taş fileyle beraber geliyor. Aksilik. <laughs> Şöyle ben kendimi bir içeri atayım. İyi ki bu örtüyü sermişim. Çünkü yukarıdaki yine sıcak soğuk etkisiyle damlacıklar oluşmuş ve o damlacıklar hep bu örtülerin üzerine düşmüş arkadaşlar. Eğer örtmeseydim o damlacıklar bitkilerin üzerine düşüp donma etkisi yapabilirdi. En azından böyle bu şekilde bir nebze de olsa korudum. Çünkü çok fazla eksi de değil. Yani -3, -4, -5'e çıkmadık. Ama görünüyor, sonra -4 oluyor. Görünüyor -5, -3 oluyor. Yani bir değişik. Bakın sadece şurada, şuraya tam emin olamadım. Buraya muhtemelen şu içine damlamış. Buralara gelmemiş. Şuna biraz damlamış falan. Böyle kısmen. Bunlar zaten yağmurun altından hep buraya aldım. Dedim ki ısıtıcıyı açmayacağım. Hiç gerek yok dedim. Bunların ısı etkisi böyle altlarda falan çok faydalı oluyor. Hatta ben yukarının yine Eylül başı, Eylül ortası gibi tekrar şu don örtülerinden çekeceğim arkadaşlar. Kışın çok çok faydası oldu. O damlacıkları bitkilerin üzerine gelmesini etkiledi. Yani gelmemesini etkiledi pardon. Çünkü damlalar alta inmedi. Yani damlayı geçirmemişler. Suyu tutma özelliği var yani böyle yüzeyde. Böyle bir koruma sağladım. Yukarıdakilerde inşallah bir şey yoktur diye düşünüyorum.
Dedim bir ineyim bakayım. Şöyle birazcık açalım. Kapılarını açtım sabah ama birazcık dedim en azından içerideki sıcaklık etkisi gitsin. Şöyle burası da iki katlı. Burayı da iki kat örtmüştüm. Şu kenardan soğuktan etkilenmesinler diye böyle iyi görünüyorlar. Şükür bir sorun yok. Zaten yağmurun altındaydı bazıları, biliyorsunuz. Bakın şu kenarlardan gelen bebişlere bakın. Örttüğüm günü örtmeden önce arkadaşlar biraz şey yaptım. Kelle katliamı <laughs> yaptım. Tövbe estağfurullah. Yani bitkilerin kellelerini aldım. Onlar da şu an beklemede. Bakın lilyumlarıma da bir güvenlik olsun böyle içeriye aldım. Bunlar da hepsi büyüdüler. Donabilirler diye korktum. Çünkü bunlar böyle yeşilken hiç böyle ziraidon olayı olmamıştı. Soğanlar bitkinin toprağın altındayken bahçede veya saksıda hiçbir şey yaşamadık. Bir sorun yaşamadık. Şimdi <laughs> bu koca kızlarım, bunlar kelle alındılar. Hatta yaraları da çok güzel kurumuş 3 gündür. Şöyle bakın iki tane kocaman. Bunlar Purple Pearl. Pardon değil. Red Ruby arkadaşlar. Bunlar Red Ruby. Neyin hangi saksıdaydı bunlar biliyorsunuz. Sadece şu kısmı açacağım, göstereceğim. Bakın şu büyük hiçbir yere sığdıramadığım Red Ruby vardı ya. Onların kellelerini aldım. Gövdelerden de yavrular hem patlatırlar hem bu büyür. Onları da ayrı ayrı dikeceğim ama şu an gördüğünüz gibi daha henüz koruma altındalar. 0, -1 onlar da bir geçsin. Biliyorum bir şey olmayacaktır ama emin olmak için, onları riske atmamak için öyle yaptım. Bunlar da Red Sleeve'ler arkadaşlar. Bunlar da havai kök yapmışlar. Bunların da kellelerini aldım. Şöyle bakın, bunlar hemen toprakla buluşacaklar. Saksılarını hazırlayacağım bunların. Red Sleeve'leri de böyle kellelerini aldım. Bir tane Ellen kellesi aldım. Şöyle onları göstereyim. Çok güzel bir Pink Rose. Şöyle kaç tane aldım. Bunlar böyle boyları uzamış, dalları cılız olanlar. Şöyle ne derler hani birazcık formu bozuk gibi olanlar. Böyle 4 tane Pink Rose'um ve Tutibanslarım var burada. Şöyle Tutibanslarımı da yine dikeceğim. Şu şekilde göstereyim. Şöyle minnok minnok minnacık minnacıklar. Şunlar da Neydi? <laughs> Ay yok, kroma değil, öteki Melako arkadaşlar. Bunlar da Melako'nun çiçek sapları. Bunları da aldım. Bunları da dedim dikeceğim. Sonra Blue Mist'lerin kellelerini aldım. Şöyle bunları tek saksıya güzel bir şekilde dikeceğim. Yani böyle büyük bir aranjman yapabilirim. Bakın şu jeliler çok güzel kızarıyor bunlar. Bunları da böyle 3 tane bundan. Bunlardan da çelik aldım. Bunları da yine dikeceğim. İki saksım var böyle. Belki hepsini tek saksıya da toplayabilirim. Sonra şu biliyorsunuz verigatalı Pachyveria. Şöyle bunun da kellesi, iki tane rozeti vardı. Bunları da aldım. Gövdeden gösterebilir miyim? Örtü altında mı? Bir bakayım. Böyle teneke kutuda, saksıdaydı. Evet baktım arkadaşlar ama saksıyı bulamadım. Muhtemelen altlarda kaldılar. Şöyle şöyle daha bakayım. Yok. Sonra bir tane şöyle Peach Pride kellesi aldım. Bunların hepsini dikeceğim. Bu arada şöyle şunu göstermek istiyorum. Şunun verigatası çok güzel olmuş. Bu devrilmiş ama uzanamıyorum. Şu an düzeltemeyeceğim onu. Burada aeoniumlar var. Bu saksılarım hepsi burada. Dolu dolu çok güzel oldular. Böyle birçok türden böyle karışık dikimler yaptım biliyorsunuz. Ve çok güzel oldular. Burada aeoniumlar var. Aeoniumları 6-7 derecenin altına düşürmemek gerekiyor. Fakat burada hiç ısıtıcı yokken ben bunları arkadaşlar bu şekilde sadece şu ana kapı kapalı şekilde korudum. Çok şükür iyi de görünüyorlar. Yani örtüler kalksın. Ekimlerimiz, dikimlerimiz olacak. Kelleler aldık. Bakın buradan bir tane de aeonium kellesi almışım. Bu da Shuima'nın kellesi. Bunu da dikeceğim. Bunu da hatta böyle buraya koyayım. Şu şekilde. Başka aldım mı bilmiyorum. Şurada var, evet. Şöyle şurada Fred'in kelleleri var. Şurada Peach'ın kelleleri var. Bakın o Pachyveria'nın verigatalı'nın alt yaprakları bunlarda. Aa, burada. Burada arkadaşlar. Bakın buradaymış. Ben örtünün altında arıyorum. Evet şu şöyle göstereyim.
Bu iki rozet. Şöyle iki rozetti. Bunları böyle buradan kestim. Buradan da şimdi yine bakın dibinden yavru geliyor zaten. Yavrular patlatacak. Bunları da yine böyle ayrı bir saksıya yine bunlarla beraber karışık dikeriz. Evet. Yani durumlar, vaziyetler böyle. Şunlara bakıyorum köklenmiş mi diye ama bunlar da henüz köklenmediler. Ama bir patlama emaresi var gibi, şuradan bakalım. Niye köklen? Zaten biraz nazlı türler bunlar. Evet, sanki kökler geliyor gibi. Her bitkinin köklenme süreci de zaten, evet bakın yavaş yavaş başlıyorlar. Köklenme süreci farklı oluyor. Evet bakın şöyle geliyor kökler. Gelsinler, gelsinler köklenmiş olarak sulamaya geçelim. Evet, bu bir türlü köklenemedi. Kulibra kelle almıştım. Köklenmedi henüz. Yani örtüyü tam açmayacağım. Şu an ikindi vakti arkadaşlar. Tekrar zaten kapatacağım, örteceğim. Şöyle ben de indim. Bir bakayım dedim. Sabah kapıyı açtım. İçerisinin ısısı çıksın, havalansın diye, terleme normale dönsün diye, yani kurusun diye. Bu çok güzel oldu. Aeoniumlarım. Şu güzelliğe bakın. Kimdin sen bebeğim, bakayım bir daha. Pink Lady. Bunu da yeniden yazısını yazdım. Yoksa yine kaybedeceğim ben bu etiketi. Arkadaşlar ben şunun bir üzerinden geçeyim. Evet. Etiketimizi yazdık. Şöyle koyu renkte. Bir de saksıya yazdım. En güzeli. Bakın iki tane de bebişi geliyor. Pink Lady. Bakın şurada Pink Witch. Şöyle Pink Witch. Yani <laughs> Medusa diye aldığım sanırım Pink Witch, yani öyle diyorum artık ben buna. Bakın burada yine ama bilemedim yani bu biraz koyu, bu biraz bir ton açığı. İnanın bilmiyorum. Pink Witch mi nedir bilmiyorum. Yani buna Pink Witch yazmış ama bu Medusa etiketiyle geldi. Yani bilmiyorum, emin değilim. Hiç önemli değil ama çok güzeller. Renklerimiz harika. Harikalar. Seviyorum sizi. Var mı diyeceğiniz bakayım ha? Hı. Evet, burada bu kimdi? Bir de buna bakalım. Bu da çok tatlı. Bu da Imperial. Bakın o Imperial olabilir. Bu da Imperial olabilir. Bu da çok benziyor ona. Yani bakalım, göreceğiz artık. Imperial mı neyse. Tatlışlar. Meiji.
Sweet Team de güzel oldu. Şu ikisi minnak minnacıklardı. Onlar da hediye geldi. Belki şu da Medusa olabilir. Yani Medusa'yı çok seviyorum. Medusa'm bol bol olabilir. Evet arkadaşlar. Böyle böyle işte koruya koruya Nisan ayındayız. Nisan ayı <laughs> böyle bir ay oldu. Bizi şaşırttı. Ay, kuşların sesi geliyor mu size? Ne kadar güzeller ya. İnsan özlüyor bunları örtü altında arkadaşlar ya. Çok tatlılar. Şunların da kellesini alsam mı acaba? Şunlardan kelle aldım arkadaşlar. Minnak minnak diktim diplerine. Aa, şu ters dönmüş. Şu niye ters dönmüş? Kuzu, kuzu. Şöyle. Heh. Şöyle. Diktim. Bakalım tutacaklar mı? Evet, şimdi ben yine burayı bir örteyim. Muhafaza edeyim arkadaşlar. Bir şey olmasın. Şu kenarda suyonlarım var. Suyonlarımı çıkarmıştım. Orayı özellikle böyle kapatıyorum ki soğuğu sevmiyorlar suyonlar. Şöyle güzel güzel. Dikilecek bitkilerim var. Yeni aldım. Bunlar çiçek açıyor. Böyle. Verigatalı Bangkoklularımız. Yeni bitkiler aldım. Onları dikeceğim. Bunları yine örtelim. İki katlı yaptım. Biliyorum üzerine su damlarsa dedim en azından üstteki katman korusun, alttakine geçmesin diye. Bakın bunlar da çok güzeller. Çiçeklerinizi alayım ben sizin. Çiçek açacaklar ama açtırmayacağım. Şöyle güzel güzel büyüyün istiyorum. Yapraklar bebek vermiş. Şöyle dibine koyalım. Klavatum. Bu da goblin. Şu güzel. Bu Schwarzenegger mıydı? Öyle bir şeydi. Bir otumuz var burada. Sardunyaları hep alacağım. Güzel bir konuma, sabah güneşi alan konuma koyacağım veya akşam güneşine. Şöyle hepsine bakmak istiyorum ama ay bu çok güzel büyümüş burada maşallah. Çok güzel olmuşsun sen annem bak. Tatlış. Bunlar çok güneşi sevmiyorlar. Bilginiz olsun eğer varsa elinizde. Bol aydınlık olsun yeterli. Yine şöyle kapatalım, örtelim olduğu kadarıyla. Bu gece zaten daha az tehlike var. -1 şey 0 0 arkadaşlar. Ondan sonra -1. Buranın örtüsü vardı sanki ama şu muydu ki? Şunu şöyle kapatmıştım sanki buraya doğru ben.
Şöyle örtmüştüm. Ama sıkıntı değil, bundan böyle dursun artık. Evet arkadaşlar, bugün de böyle durumları gösterdim size. Şu şöyleydi. Evet, hatırladım. Şu ucu şöyle tutturmuştum. Şöyle bir örtü. Mandallar çok işime yarıyor burada. Hiç <laughs> mandal kalmadı. Böyle yaptım. Bu alttaki ısı bunlara yeterli geliyor. Böyle arkadaşlar. Ben de durumlar bu şekilde. İnşallah sizde de iyi geçiyordur. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.